Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizin her biri 16 ilmek üzerine kuruluyor. Kaç tane model kurarsak kuralım 16 ilmek üzerine kuracağız ama en son modelimize artı 2 ilmek eklemek zorundayız. Bu iki tane ters ilmek için 18 ilmek olmak zorunda. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimi 34 ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, 36 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 model arasına. Modelimizi ters ilmeklerimle beraber sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmek üzerine kuruyorum. Yine aynı şekilde 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağ kestim, arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. 2 tane model çalışıyorum. Arttırdım. 2 tane ilmeğimi sola kestim. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm ilmekleri düz, düz ördüğüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi yine aynı şekilde sağa yatırarak kesiyorum. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimizde de aynı şekilde 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. 4 tane ilmek ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 1 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters ördüm. İkinci modelimizde yine aynı şekilde bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. 4 tane ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 1 ilmek düz. 2 ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünde ters ördüğümüz ilmekleri düz, düz ördüğümüz ilmekleri ters örüyoruz. Ön yüzünde ters ördüğüm 4 tane ilmeğimi arka yüzünde 4 tane düz örüyorum.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağ kesiyorum ve kesme işlemimizi bitirdik. Arttırdım. 1, 2, 3 tane ilmek düz ördüm. 4 ilmeğimi yine aynı şekilde ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modelimizde de aynı şekilde aynı işlemleri uyguluyorum. 2 ilmeğimi sağ kestim, arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. 4 ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm ilmeklerimi düz örüyorum. Düz ördüğüm ilmekleri ters. Yine aynı şekilde 4 tane ilmeğimi ön yüzünde ters ördük. Arka yüzünde düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kurulumunu bitirdik. İlk örneğini tekrar model kuracağız. İlk etaptaki gibi. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Ters ilmeklerimizi tekrar düz ilmeğe çeviriyoruz. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağ kesiyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum.
2 ilmeğimi ters ördüm. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 tane ilmek düz ördüm. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördüğümüz ilmekleri modelimizin arka yüzünde düz olarak öreceğiz. Yine aynı şekilde 2 tane ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim, 1 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm ve kesme işlemimizi bitiriyoruz. 2 ilmeğimizi sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 tane ilmek düz ördüm. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördüğümüz ilmeklerimizi modelimizin arka yüzünde düz olarak örüyoruz. 3 tane ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.